Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bu ne lan? Kaç tane adam indi? Dur lan, bir video giriş yapaydım. Lan biri de buraya geliyor. Bak yanlış adamın bulunduğu bölgeye iniyorsun kardeşim benim. Kaçlar ya, kaçlar abi, olmaz böyle.
Enemy down.
Hemen şu kubeyizi bana ver kanka bir sen. Bayağı bir adam indi. Çok uzak geçtiği için bir ben yetişemedim herhalde ortaya.
I need a
Gel kardeşim benim buraya. Gel buraya. Yanlış adama sıkıyorsun Şah.
enemy down.
Şah ve mat kardeşim benim. Al şu silahı, al şu silahı. Aa. Bugün yanımda izleyicim var arkadaşlar. İzleyicim oynamıyor falan. Baydogan nasıl oynamıyor abi? Oy Thompson buldum. Oynuyorum işte arkadaşlar. Mikrofon açamıyorum çünkü ses açtığımda onun sesi, onlar, onlar ses açtığında size onların sesi gelmiyor. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Ee, kim sıkıyordu buradan?
Enemy.
Sen mi sıkıyordun bot kardeş?
Enemy down. Enemy.
Bir daha olmasın yani rica. Oo. Oo, biri pusuyormuş burada. Sen ne yapıyorsun burada racon?
Enemy down.
Burada raconu tek biz keseriz kardeş. Anladın mı? Şah sen gitti kanki. Seni başkalara mat yapmadan ben seni bir bitireyim. Bayağı bir adam var hala burada.
I need armor.
Ayak izi var.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Nereye gidiyorsun?
Enemy down.
<laughs> Cyrox kardeşim benim. Şöyle bitireceğim.
Baydoğan abi. Baydoğan abi.
Kankası geliyor, kankası geliyor.
Baydoğan abi.
Yo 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 ben Bay Doğan değilim.
Abi.
Ben fake kardeşim. Tanıştırayım, ben fake Bay Doğan. Bay Doğan hesabını çaldım, onun hesabında oynuyorum. Allah Allah. Oğlum burada biri yok muydu? Ben mi yanlış duydum?
Watch out.
Gel buraya. Gel buraya kanka. Lan.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Oğlum niye niye levye deniyorsun lan? Bize durduk yere yeni düşmanlar kazandıracak.
Location.
Bak bu levyeyle kafayı bozmuş.
Enemy. Enemy down.
<laughs> Kardeşim levye denemesene ne yapıyorsun ya? Yeni maç eke.
Excellent work.
Bir silah bulursam ara. Bir silah bulursam ben bir silah bulursam derken silah yok kanka. Pompalı mı? Ver bakayım sen bunu bana be. Oy oy lan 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 dur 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 dur. Atlasana bir oradan. Atlasana, yiyorsa atla. Yem yemem yemez tabi. Aa yanlış yanlış kanka, bak yanlış yapıyorsun.
Enemy.
C'ye izinsiz giriş yok Tuğba Hanım.
Enemy down.
Tuğba Hanım lütfen. Hanımefendi böyle şeyler yapmayalım ama siz girebilirsiniz izinsiz tabii ki. Size izin veriyorum bu konuda. Pompa ke, pompa ke. Arasana bana bu Thompson'ı bir sen.
Enemy. Enemy down.
Yaman, çok yanlış zamanda geldin kardeşim. Yaman ellere gitme. Pardon, yavandı pardon. <laughs> Dıştaki tim basayım arkadaşlar. Hala hayvan gibi adam var burada. Allah. <laughs> Lan Nihat. Nihat'a grup yaptılar.
Enemy.
Lan kimse benim izleyicime <laughs> dokunamaz oğlum. Lan çok iyiydi ha. Vallahi iyiydi. Patla ki. Silah ke, silah ke. Rica ediyorum silah ver ki Allah mutant verdi. Mutant var ya yakın mesafede çok güzel. Gel lan buraya. Sarılı. O set çok iyi kanka biliyor musun? Bir dakika. Lan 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 lan.
Oğlum nasıl sıkıyor bu?
Ya lan canım yok Ömer, senin koluna kardeşim S on iki almış, S on iki de vuramıyor biri ki nasıl vuruyor bu?
Baydoğan geldi.
Allah burada adam var. Dur.
Baydoğan bekle kayıt
<laughs> Adam kayıt açtı ya. Benim ismimi görünce kayıt açtı. Böyle bir şey olabilir mi? Lan!
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
O S on iki alacağım Gülay. Yani gerçekten. Ne yapar lan o? Nihat vur onu. Heh, adamsın.
Nerede o Baydoğan?
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi? S on iki nedir ya? Bir kit rica ediyorum. Bir kit verir misin oyun bana? Adamsın lan. Adamsın lan. Ver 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 ver. Bas şu kiti. Oğlum bu adam S K S kullanıyor. S K S yakın mesafede A V M etkisi yaratıyor. Tek mermileri adama değdirmen yeterli derken Ferhat da aynen o şekilde yaptı. Bayağı bir vurmayı başardı. Eline sağlık kardeşim. Ah yeni kit ver. Oha dört tane. Basayım şu kiti, dur al sen de. Hepsini bana niye attın oğlum? Ha, kaç tane kitim vardı hepsini dört tane attın bana. Patla ke, yeni maç ke, devam ki arkadaşlar.
Okay.
Bir dakika. Tamam. Her tarafta adamlar var abi. Her taraftan adamlar çıkabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Sakin oluyoruz ve buradaki adamları sakin sakin, yavaştan yavaştan sıra sıra hepsini lobiye uğurluyoruz arkadaşlar. Bu işi bu şekilde.
Baydoğan abi vurma vurma vurma. Baydoğan abi vurma. Sesim gelir mi?
Kankam tamam. Tamam tamam. Nereye gitti lan bu? Nereye gittin lan? Yaman ne yapıyorsun Yaman? Dur. Dur. Sakin ol sakin. Bir dakika bir dakika bir dakika. Çok açıktayım. Bu açıkta bizi gondiklerler. <laughs> Benden sana söylemesi hemen şu kitimi basayım ben bir. Lan bizimkini vurma Roxy. Nerede bunlar ya? Abi bir hangar tıkılık kaldık. Ne yapacağım konusu fikrime giderken lan adam geldi. Lan! O nasıl ışınlanmak? <laughs> Az kalsın ölüyorduk lan. Adam bir anda durdurdu. Işınlan derken birisi geliyor. Bir dakika şu Thompson mermisini bir değiştireyim. Hayır kan çıkıyor kan çıkıyor. Bak kan olmaz kan olmaz. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi lobiye bakayım. Ver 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 ver. Mermileri mermileri bir şey var. Lan kan çıktı dedim gittik herhalde yani. Ben bu kandan gerçekten bıktım. Şimdi Uzi'ye geçeceğim. Thompson'da kan bug'ı oluyor. Bize sıkıntı çıkartabilir.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi? Bu ne lan? Bu ne? Bu nedir lan? Lan doğuda <laughs> doğuda arkadaşlar normalde böyle adamlar buraya gelmiyordu. Bunlar nasıl buraya gelmiş? Ben de bilmiyorum. Yani Sanhok Doğu'ya girerseniz aim'inizi biraz daha geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Çok yakın temas fight olduğu için burada siz de girip deneyebilirsiniz ama config çok burada arkadaşlar. Tut bakayım sen şu... Ne?
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Bana zıplayıp vurma abi diyen değil mi bunlar? Abi bak.
Okay.
Neredesiniz lan? Helal ya kardeşim, helal kardeşim. Maviş. Mavişim mavilendim. Kapına kilitlendim. Çatıda biri var gibi. Lan sen ne? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum burada? Yılanlayacak başka yer mi bulamadın? Gelmiş bizden habersiz buraya adamlar lootluyor ya. Çok ayıp kardeşim. Böyle bir şey yapılmaz yani. Ne yaptın sen? Sen ne yaptın sen? Sen niye benim adamıma bir mermi attın? Ben bunu merak ediyorum ha. Oğlum ses var ha. Biri geliyor bundan eminim ama nereden geldik olsa bir fikrim yok derken buldum seni cıva. Altın yok kardeşim, cıva altın falan filan. Ver bakayım. Aa, kitin yok. Senin de kitin yok ya. Ya bu can konusunda bugün benim çektiğim ne ya? Vallahi çıldıracağım bak.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Oğlum ben o önceki maç adamı o kadar vurdum nasıl ölmedi lan? Yuh artık abi. Bir şurayı yakacağım. Lan burayı yakarım, Roma'yı da yakarım. Dellendirmeyin beni ha.
Okay.
Dur dur. Şurada Thompson gördüm ben, o Thompson'ı alacağım arkadaşlar. Yakın mesafede var ya bootcamp. Lan lan. Dur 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 dur. Lan Nina, lan Nina ne yapıyorsun oğlum? Beni unuttun. Beni unuttun kanki. Bu arada adamı bitirme için teşekkür ederim kardeşim benim. Yani lütfen böyle şeyler yapmayalım. Yani ben direkt bitiriyorum arkadaşlar. Boş yerine. Yoksa çalıyorlar biliyor musunuz? Bir bomba atacağım şimdi. İzle. Bombayı izle. Bomba dedin. Böyle lan.
Yazık kafana.
Dur atacağım ben bu. Kafaya koydum. Nane yedik arkadaşlar. Şu an biri bir açlasa bana bir mermi atar. Bir dakika biri geliyor. Lan cam basacak bir şey yok. Ben ne yapayım böyle? Bir dakika. Biraz vurmayı başardım da. Yok. Lan dur senin canın çok bak. Sen ölme sakın. Öldü. Lan rush mı atıyorlar lan? Bunu yapmayacaktınız oğlum. Gel lan buraya.
Bir dakika, can yok, can yok.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Abi çok şanssız anlar yaşıyorum arkadaşlar. Gerçekten bugün çok şanssız derken abi. <laughs> Ver bakayım şu silahları. Aa! Silahsız adam en sevdiğim. Sero. Kusura bakma kardeşim benim. Ben silahsız olduğumda beni ölümüne kovalıyorlar da.
Aga silah, silahsız adamı da vurmazsın bak. Silahsız adamı da vurmazsın yani abi.
Sen ağlıyorsun abi. Sen ağlıyorsun ya. Ağlama dayı.
Siz böyle oyuncu musunuz?
Yapacak bir şey yok bak. Beni de silahsız vuruyorlar.
Koç.
Ben hiç ağlıyorum mu? Ağlamıyorum dayı. Bir dakika, orada birileri var. Oo, sakin ol şampiyon. Çıkmışsın çatıya. Sen fazla mı çukur izledin? Fazla mı çukur izledin? <laughs> Son mermiye çat gitmese var ya. Bir dakika, ona bir bomba atacağım. Lan. Oğlum sen nasıl bayıldın? Ne ara lan? Bir dakika. Kanka. <laughs> En kısa sürede sana bir kulaklık göndereceğim öncelikle. Bir dakika. Aha. Gel buraya. Senin canın fazla yok aslında ama. Arkadaşına veda et.
Bakıyorsun öyle yine mağrur.